kırk basamaklı A sayısı diyor. A sayısının rakamları birlerden oluşuyor. kırk tane bir. Şimdi böyle bir sayıyı basitçe nasıl yazabiliriz ona bakalım. Mesela iki basamaklı bir sayı on bir. Bunu nasıl yazabiliriz? Evvela şunu anlatalım. doksan dokuz sayısı iki basamaklı. O halde biz bunu iki basamaklı olduğu için onun ikinci kuvveti eksi bir olarak yazabiliriz. O halde on biri de iki basamaklı olduğu için onun ikinci kuvveti eksi bir desek doksan dokuz olur. Bölü dokuz deyince on bir. Veya şöyle söyleyelim, yüz on bir sayısı üç basamaklı. Bu sayı üç basamaklı olduğu için onun üçüncü kuvveti eksi bir desek dokuz yüz doksan dokuz olur. Bölü dokuz deyince yüz on bir. O halde A sayısı kırk basamaklı. Onun kırkıncı kuvveti eksi bir dediğimizde kırk tane dokuz olacak. Bunu dokuza böldüğümüzde bu şekilde kırk tane bir olacak. B sayısına bakalım. Onu da şöyle izah edelim. Mesela elli beş sayısı. Rakamları aynı. iki basamaklı bir sayı. iki basamaklı olduğu için onun ikinci kuvveti desek eksi bir deyince doksan dokuz bölü dokuz deyince on bir çarpı beş dediğimizde elli beşi elde etmiş oluruz. B sayısına bakalım o halde. yirmi basamaklı. Onun yirminci kuvveti diyoruz. Eksi bir dediğimizde yirmi tane dokuz olacak. Bölü dokuz dediğimizde yirmi tane bir çarpı dört dediğimizde yirmi tane dört yan yana gelmiş olacak. Şimdi diyor ki A sayısı ile B sayısının toplamının bir fazlasının karekökü. O halde şöyle yapalım. Bir karekök işareti çizelim. A sayısını yazalım buraya. on üzeri kırk eksi bir bölü dokuz artı B sayısını yazalım. on üzeri yirmi eksi bir bölü dokuz çarpı dört artı bir de bir diyor, bir fazlası. Peki, şimdi bunu hesaplamaya çalışalım. Karekökümüzü devam ettirelim.
Şimdi paydada dokuz var, paydada dokuz var. İsterseniz şu biri de dokuz bölü dokuz olarak yazalım. Şu dokuz, dokuz, dokuz. bir bölü dokuz parantezine alalım. bir bölü dokuz. O bir bölü dokuzu da kök dışına bir bölü üç olarak çıkaralım. Burada on üzeri kırk eksi bir var. Artı dört ile çarptığımızda dört tane on üzeri yirmi eksi dört artı bir de dokuz. Eşit diyelim. Devam edelim. Şimdi on üzeri yirmi ifadesine isterseniz t diyelim. on üzeri yirmiye t dersek on üzeri kırk t kare olur. Tabi bu arada bir bölü üçümüz var kökün dışında. dört çarpı on üzeri yirmi yani dört t. Şuraya bakalım. dokuz eksi dört beş. bir çıkar dört artı dört. Eşit dedik. Yine bir bölü üçümüzü yazdık. Karekökün içine bakalım. T kare artı dört t artı dört. Bu t artı ikinin karesidir. bir bölü üçümüzü yazdık. Kare ile karekök gittiğinde t artı iki kaldı kökün içinde. Şimdi biraz yer açalım kameranın dışına çıkmadan. Evet. Şöyle devam edeceğiz. Eşitliğimizi yazdık. bir bölü üç dedik. T dediğimiz on üzeri yirmi artı bir de yanında iki var. on üzeri yirmi artı ikiyi üçe böleceğiz. Nasıl yapalım onu? Şöyle diyelim. bir bölü üç on üzeri yirmi. Şu artı ikiyi eksi bir artı üç şeklinde yazalım. Artı iki vardı. Eksi bir artı üç yine iki oldu. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü on üzeri yirmi eksi birin bu şekilde yirmi tane dokuzdan oluştuğunu biliyoruz. Eşit diyelim. bir bölü üç ile şu dokuz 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 sayısını çarptığımızda üçe bölündüğü için üç, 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 yirmi tane üç olur. Artı bir bölü üç ile üçü çarptığımızda bir olur. Şunu bitirdiğimizde yirmi tane üçten oluşuyor. biri sadece son basamağa ekliyoruz. Yani şöyle aslında tek tek yazsak bu şekilde yirmi tane üç yazacağız. En son üç ile biri topladığımızda dört olacak. Bizden istenen C sayısının rakamlarının toplamı. O halde onu cevaplayalım şimdi. C sayısını bulduk. Rakamlar toplamı kaç olacak? Bakın burada on dokuz tane üç var. Bir tane de dört var. O halde on dokuz çarpı üç artı dört. on dokuzda üçün çarpımı elli yedi. Artı bir tane de dördümüz var. Bunların toplamı da altmış bir oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.